Diye. Bu klip şu an istediğim makamlara ulaşılması için çekilmektedir. Pankylol videoya da bunun görevini veriyorum. Pankylol videonun amacı bu klibi her yere ulaştırıp ben Deniz Uğur abinizin ne kadar ciddi olduğunuzu görün diye bu hareketi yapmak zorundaydık. Olay da şu: Ağustos bittiğinde, Ağustos'un sonlarına yaklaştığımızda ben ve kakam Valorant 200-300 puanlarda, Immortal 200-300 puanlarda olmayanın damına koyayım. Fatih abinin <laughs> namına koyayım. Benim namıma koyayım. 200-300 puanlarda artık takılamıyorsak Ağustos sonunda ben bu Valorant'ı sileceğim. Bak bu klip bunun ederi. Tamam mı Furkan? Al bunun klibini şimdi. Hadi bakayım. Lan biz anlıyoruz ayı. Sen anlamadığımızı sanıyorsun. Ya anlamıyorsun oğlum. Herif hala osursa.